Bu video son 2 gündür tıklanma rekoru kırıyor. Tam 15 milyon izlendi. Bu abimiz omega 3'ün içini açıyor. Köpüğün üstüne döküp 2 dakika beklettikten sonra köpük eriyor. Yaspe bunu dener. Görecek bakalım. Bizde böyle 3 farklı markanın omega 3 hapı var. Bu birinci markamız aktarcıdan alınma, ikinci markamız eczaneden alınma, üçüncü markamız da yine aktarcıdan alınma. Arkadaşlar şu an tam 2 dakika geçmedi ama çok şaşırdığım bir sonuçla şu an karşı karşıyayız. Birinci üründen döktüğüm omega 3 resmen şu an köpüğü eritiyor. İkinci ve üçüncü markamızda bir sıkıntı yok. Köpüğü eritme yapmadı fakat birinci markamızda gördüğünüz gibi köpüğün resmen içinden geçti yani.